Selamünaleyküm. Altınözü otuz bir on iki iki bin yirmi üç. Annem eline koluna sağlık, bize künefe yapmış. İşte ne hikmetse annem ne zaman gelse buraya bereketiyle geliyor. Sağ olsun, var olsun. Hatay usulü künefe. Ve e, şivemizi hazırlıyoruz şu anda. Birazdan Allah izin verirse yiyeceğiz. Tüm İslam aleminiz künefe yemeği davet ediyorum. Altınözü beş yüz yirmi sekiz. Evet, görüyorsunuz. Künefemizi görüyorsunuz. Anne eli değmiş. Hazır değil. Evet, görüyorsunuz. Künefe. Hatay usulü. Çünkü biz Hataylıyız böyle ciğerim. Evet arkadaşlar. Akitimiz görüyorsunuz kaynıyor.
Dede.
Fokur fokur. İşte biz şu sıcağa dayanamıyoruz. Artık ahirette sıcağa nasıl dayanalım?
Faka faka faka.
Evet arkadaşlar. Tüm İslam alemini künefe yemeği davet ediyorum. La tersen üzülme. La galiba illallah, Allahu Ekber. Evet, görüyorsunuz. Hatay usulü künefemiz. Evet arkadaşlar. Hataylıyam ezelden, Hataylıyam ezelden, gönlüm sevmiş Hatay'ı ezelden vay. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet.
Tüm İslam alemini bekliyorum.
Evet.